Poyraz, bakın anneciğim size ne aldım. Havuza götürüyorum sizi bugün. Mutlu mu oldun? Hadi bakalım çocuklar, sizi bugün havuza götüreceğim. Poyraz'ın can yeleğini ve simitini getirdim. Poyraz, birazdan valizini hazırlayacağız. Hangi oyuncaklarını götüreceksin? Eşyalarını koyalım, havuza gidiyoruz, tamam mı çocuklar? Şunu açalım o zaman. Poyraz çünkü havuza gidecek. Poyraz, bunu sana önce bir giydireyim mi?
Evet.
Bize yok mu? Niloyacığım size göre bulamadım ya. Çok büyük çünkü bunlar. Ancak Poyraz olur değil mi Poyraz? Hadi giydirelim bakalım. Oo, çok güzel oldu Poyraz'ın can yeleği. Çocuklar bununla havuza girecek. Poyraz bak, burada örümcek adamlı bir tane de simit var. Onu çıkardıktan sonra da bunu takacaksın, tamam mı havuzda? Bunu da koyalım. Aa, valizin nerede? Sana örümcek adamlı valiz de aldım. Hadi gidip onu da getirelim. Bakalım nerede bu örümcek adamlı valizimiz? İşte burada çocuklar. Bu Poyraz'ın yeni valizi. Örümcek adamlı sevdiği için ona örümcek adamlı aldım. Poyraz hadi gidelim şimdi valizini hazırlayalım. Ne koyacaksın sen bu valize? Götür bakalım, tut bunu. Sür bakalım. Hadi gel oyuncaklarını koyalım. Nereye götürüyorsun? Gel gel gel. Getir bakalım. Ya çok güzelmiş. Evet Niloyacığım, gelin bakın bakalım Poyraz'ın yeni valizine. Aa, çok beğendim. Keşke benimki de Barbie'li olsaydı. Tamam Niloyacığım, sana da Barbie'li alacağım, tamam mı? Ama önce Poyraz'ın valizini hazırlayalım. Poyraz getir bakalım anneciğim. Getir bakalım buraya. Aa, çok güzelmiş. Hadi açalım. Bakalım Poyraz'ın valizine neler koyacağız çocuklar. Poyraz'ın oyuncaklarını koymamız lazım. Belki havuzda oynar değil mi Poyraz? Evet, işte açtık. Hadi Poyraz, hangi oyuncakları koymak istiyorsan içine koy bakalım. Arabaların nerede senin? Aa, Poyraz'ın arabaları nerede çocuklar?
İçeride.
Kamyonda mı yoksa?
Evet.
O zaman git getir bakalım hangi arabaları koyacaksan. Ben de sana göre bir şeyler bulayım burada. Ne koysak acaba? Aa, baloncuk tabancasını koyabiliriz. Poyraz havuzdaki arkadaşlarına böyle baloncuklar sıkar. Hadi koyalım. Başka ne koyalım? Oo, bu da çok güzelmiş. Bu da su tabancası. Bunu da bırakalım. Başka ne koysak ne koysak? Şöyle bir dürbüne ihtiyacı olur mu acaba Poyraz'ın? Bence bunu da koyalım. Poyraz arabalarını da getir bakalım. Başka ne koysak acaba? Ay tatlış köpüşler var burada çocuklar, bakın. Bu köpekleri de koyabiliriz. Poyraz bunları suda yüzdürür. Evet. Koydun mu? Hadi getir bakalım. Oo, Poyraz bir sürü araba getirmiş. Hepsini koyalım. Bugün havuz günümüz çünkü. Çok eğlenecek Poyraz. Batman arabasını da mı koydun? Oo, harika. Hadi o zaman bunu şimdi kapatalım çocuklar. Valizimizi hazırladık çünkü.
Anne, örümcek adam böyle şeyleri çok seviyor. Gelip kaçırmasın sonra. Hayır Niloyacığım ya, kaçırmaz o. Buraya bırakalım. Biz hazırladık. Şimdi Poyraz ne alacağız? Kıyafetlerini değil mi? Hadi gidip kıyafetlerini, mayolarını hazırlayalım. Biz gidip Poyraz'ın mayosunu da getirelim. Havuza onunla girecek çünkü. Hadi Poyraz. Oo, işte buradaymış o valiz. Örümcek adam, senin burada ne işin var? Niloya, Poyraz örümcek adamlı bir sürü şey almış. Biliyorsun ben örümcek adam görürsem dayanamam. Gelir onları götürürüm. Ama Poyraz bunları yeni almış. Havuza gidecek, sakın karışma. Götüreceğim tabii ki valizi. Aa, şurada simit de var. Bunlar zaten benimki olmalı. Çünkü ben kendim örümcek adamım zaten. Hayır, onlar Poyraz'ın. Karışma örümcek adam. Götüreceğim Niloya. Simiti alıyorum. Şöyle valizin şurasına takalım ve valizle birlikte kaçıracağım. Ya hayır, kaçırma dedim. Poyraz, çabuk buraya gelin. Şşt, Niloya ne bağırıyorsun ya? Of, hemen kaçırayım bari, götürüyorum bunları. İşte burada biraz bekleyin bakalım. Onlar çıkınca kaçıp götürürüm bunları. Oo, bayağı da güzelmiş ya. En sevdiğim şeyler. Oo, Niloya neden bağırdı Poyraz? Gel bir bakalım, sonra alırız mayonu. Niloya ne oldu? Neden bağırıyorsun? Of, çok geç kaldınız. Neye geç kaldık? Valiz nerede? Örümcek adam götürdü. Hii, örümcek adam mı kaçırdı valizimizi? Sadece valizi değil Poyraz. Senin simitini de kaçırdı. Çünkü onun üzerinde de örümcek adam vardı. Ay inanamıyorum. Doğru söylemiş Niloya Poyraz. Örümcek adamla her şeyi gelip kaçırıyor bu örümcek adam. Ne yapacağız peki? Nereye gitti? Bilmiyorum. Şöyle şu kapıdan çıktı ama nereye gittiğini bilmiyorum. Of ya, gidip onu bulmamız lazım Poyraz. Ondan geri almamız lazım bizim onları. Çünkü sen onları havuza götüreceksin. Yeni almıştık daha. Tamam, hadi gidelim birlikte bulmaya çalışalım. Peki Poyraz, şuradan büyütecini al bakalım anneciğim. Biraz iz arayalım nereye gitmiş. Al bakalım orada. Büyütecini al. Anneciğim büyüteç burada, görmüyor musun? Gözünün önünde. Evet, hadi bakalım. Çık bakalım, çık çık çık. Her yere bakarak git bakalım. Bakalım izleri bulabilecek mi Poyraz? Poyraz dikkatli bak. Nerede olabilir? Orada mı görüyorsun? Bir göster bakayım. Evet evet evet, gidelim, burada gösteriyor çünkü. Hii, doğru buldun Poyraz. Örümcek adam burada. Oo, hemen buldunuz beni. O büyüteç sayesinde benim ayak izlerimi takip ettiniz değil mi? Tabii ki öyle yaptık. İşte gördüğün gibi Poyraz geldi. Onları geri ona ver çabuk. Vermeyeceğim. Bunlar benim. Oo, ne yapalım o zaman? Biz de Batman'i arayalım. Ondan yardım isteyelim o zaman, değil mi Poyraz? Batman mi? Hayır durun, Batman'i aramayın çocuklar. Tamam ya tamam. Batman'i sevmiyorum zaten. Şimdi onunla kapışamam. Neyse alın bakalım. Ben de gideyim de başka çocuklarım varsa onlarınkini alayım. Tamam çık bakalım. Poyraz al anneciğim eşyalarını. Seni yaramaz Niloya. Hep senin yüzünden oldu.
Yaşasın, kurtardık Poyraz. Hadi getir bakalım. Artık gidebiliriz havuza. Oh, örümcek adam götüremedi. <laughs>